Abone olursan, düzenli takipçimiz olursan çekilişle
Enemies ahead!
yardımcı oluruz sana kanka. Adam silahın üstüne düştü ha. Kaç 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 kaç, vuracak bizi. M16 var orada. Arkadaş var tepemizde. Ne var lan, herkese vuruyorsun? Çakal. Ne herkese vuruyorsun? Beyza düşme.
Watch out!
Sahne güzeldi. Beyza bin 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 bin. Vay namussuz. Nereden atıyor? Evden mi atıyor? Süpersin. Ne oldu lan?
Impressive.
Çakal. Bize sıkıyorsun öyle uzaktan. Carlos.
Watch out!
Burada adamlar. Beyza kaç oradan, öleceksin. Ah be abim. Arka geldi, ön geldi. Hangisine döneceğiz? Öne oynayacağız. Gel. Ya burası çok kötü ya. Ben buradan nasıl oynayacağız biz bu adamlara? Geliyor adamlar. Geldiler.
330 ağacın arkasında. Yapma. Ya ve loot'u aldı ya adam. Ya bombaya düşmesi lazım. Düş. Gel. Ya bomba patlamadı. Ya geliyor adam. Beyza düşeceksin. Helal be. Süpersin. Bomba attım, bomba bana loot'uma geri döndü tekrar.
Teşekkürler.
Attıktan sonra. Bu oyunun bu hainliğini ben nefret ediyorum ya. Kasıyor oyun ya. Başka yerden de gelenler olabilir mi acaba? Aynen. Yuh. Wow. Her yerden. Allah'ım her yerden araba geçiyor. Ama ben hiçbir araba göremiyorum. Buggy durdu. Gidiyor. Lan ağzınıza tüküreyim. Droptalar. Gördüm seni. Seni gördüm kanka. Şu ağaçta.
Marked a location.
Hadi gitti.
HS body vurdum diğerine de. Ağaçların arkasına geçti. Göremiyorum ki. Allah'ım yarabbim. İki yan kaldı. Bir de uzakta bir tane adam var. Bu adamlar nasıl bir pusu çıktılar böyle, hiç göstermiyorlar ya. Hayret bir şey. Sana mı sıkıyor?
Okay.
Nereden sıkıyor? Ağacın arkasında mı? Tamam, öldü. Hayır hayır, orayı sal bana burayı.
Impressive.
Evet, alanı onlara attı. Geçmiş olsun. Adamlar nefes almıyor. Balkonda yatıyor muhtemelen bir tanesi. Bir tanesi de sağ pencerede veya çatıda yatıyor. Nasıl gideceğiz bu adamlara? Merdivene dikkat. Oha, ses çıkarmıyorlar lan. M249 var ha, dikkat et. Beyza, kafana göre gitme abi. Vallahi affetmez. Benim yelek de kötü. Yavaş yavaş gel bakalım ne olacak. Beyza canı yok. Helal. Eline sağlık. Attığım mermiler demirde kaldı biliyor musun? 17 benim uğursuz sayım ya. Ben onu anladım yani. Hakikaten öyle.